Hani oğlum pamuk? Aa, Allah'ım neler verirsin sen. Allah'ım herkese her. Ay kız içim içi öleceğim sanki. Vallahi billahi baksana nasıl bakıyor insanlar gözlerine.
Sevdin mi çok anne?
Dur acı şimdi görüyorum.
Heh, tamam. Oh.
Yavrum ne? Bırakayım ben sen de parçalanıyor onu.
Tamam bak.
Gel buraya bana. Ben bunu bırakamam.
Tamam anne, alayım anne, ağlıyor.
Git bakalım. Dur şimdi dur.
Ağlıyor. Allah.
Dur bakalım. Annem benim. Ah evlatlar.
Alayım mı anne?
Dur.
Ağlamasın diye alıyorum.
Annesini bak bak gülüyor bana Aysel.
Gülüyor. Ay, evet.
<laughs> Çek ellerini be ya.
Anne tutuyorum çocuk düşmesin diye.
Ne be yavrum sen? Ben sana bakıyorum. Aa, aa Aysel.
Gel.
Kanacak.
Alayım mı?
Dursun bakalım biraz daha. Bak.
Sevdin mi anneanne?
Ay, ay canım. Ah canım benim. Dur be ya sen de yakmayasın. Niye? Nereye gidersen git senin bari yoksa.
Tamam tamam.
Baksana numaraysa.
Evet.
Ben böyle şey hiç daha görmedim valla.
Bir.
Dur bana sen kaç oradan yapacağım ben onu. Gel gel. Nereye bakıyorsun kızım?
Erkek o. Erkek.
Ne kızımdan, annem benden, annesinden, yavrusundan.
Alamıyoruz elini.
Bana da bak ya sen görüyor bana.
Evet maşallah. Evet.
Ay, canım yavrusu.
Çok sevdi.
Anam. Bak, ay kıyamam.
Alayım mı?
Ay kıyamam.
Alayım mı anneanne?
Ama o sende de olacak. Al bakalım sen kendin.
Ver bakalım.
Ben bakarım gene. Ah güzellikler, ah evlilikler, ay.
Çok mutlu.
Kıyamam.
Ah evlatlar, ah. Ah evlatlar, ah.
Allah ömür versin. Sağlıklı yaşasın inşallah.
Ha.